Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yağmur yağdı bol ve güneş açtı. Bu çiçeğimi de göstermek istedim size. Bakın zakkum çiçeğim iki yıl oldu. iki yılı geçti. Yani iki yaşını geçti ve e, açmıyordu. Bakın ben buna vitamin kürü uyguladım. Bu sene sürekli bana çiçek vermeye başladı. Bir de katlı ve çok güzel, şansıma katlı çıktı arkadaşlar. Çünkü aldığım komşumdan katsızdı onunki. Çok bu kadar katsızdı. Yani katı yoktu. Bakın arkadaşlar. Ya e, saksıda oluşu bilmiyorum. Çok güzel, şansıma katlı ve ebruli karışık koyu rengi. Bakın koyu oluyor önce. Sonra ebruli. Bakın katlı katlı gül gibi. Bol çiçekli. Ve balkonda ve, ve cam önünde çok güzel duruyor bir ağaç olarak. E, yaptığım vitamin kürü e, bütün e, çiçekler için geçerli demişti. Çiçek e, serasından aldım. Ve yirmi yirmi idi. Evet, yirmi yirmi e, vitamin aldım. Sulandırdım bir litre suya. bir litre verdim. Islak toprak olacak arkadaşlar. Bunu da bilgi olarak vereyim. Islak toprağa uygulayacaksınız bir litre suyu. Ve bunu sonbahar çıkışında ve ilkbaharın başında yapılması gerekiyor. Bakın böyle verimi bol oluyor arkadaşlar. Bu e, vitamin kürlerini e, kışın, baharın başlangıcında ve kışın bitiminde yapmamız lazım. Yani kış bitiminde derken, yani kış bitti, baharda ve sonbaharda yapmamız gerekiyor. Çünkü yoksa böyle verimli çiçeklerimiz olmaz. Çiçeklerimizi kaybederiz. O yüzden toprak yani potasyumunu yitirmiş oluyor. Bakın Çok güzel oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bunları göstermek istedim. Kısadan olsa da anlatmak istedim. Bakın akşam sefama saksıda bu kadar oldu. Tomurcuklarını verdi. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Çıktı ama e, bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. E, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayalım.